Merhaba, Üstad Bediüzzaman'ın otuz bir Mart olayından sonra yargılandığı ve beraat ettiği Divan-ı Harbi Örfi Sıkıyönetim Mahkemesi'ndeki müdafasında altıncı cinayet başlığı altında Beyazıt'taki talebe içtimaı, Ayasofya Mevlidi ve Ferah Tiyatrosu'ndaki heyecana yetiştim ve bir derece heyecanı teskin ettim şeklindeki ifadelerinde okumuştuk. Bu bahsettiği olayları da öğrenmemiz lazım ki konuyu daha iyi anlayabilelim. Ve bu noktada Abdülbaki Çimiçin, bu konuda ciddi araştırmaları olan bir arkadaşımız, Yeni Asya'da çıkan bir makalesini paylaşalım. Önce Beyazıt'taki talebe içtimaı, bu olay nasıl cereyan etti? Yazıda şöyle diyor: daha önceleri Osmanlı padişahları ilmiye sınıfını yani medrese talebelerini ve ulemayı askere almıyorken, ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Harbiye Nezareti, medrese talebelerine tanınan bu imkanın suistimal edildiği, kötüye kullanıldığı gerekçesiyle bundan sonra talebeyi imtihana tabi tutacak, ancak imtihanı kazananlar askere alınmayacak, askerlikten muaf olacak şeklindeki kararına karşı medrese talebeleri bir protesto mitingi tertiplediler. Bu miting talebelerin Beyazıt'ta toplanarak mükellef tutulmaları kararlaştırılan kura imtihanlarının geri bırakılması talebiyle düzenlendi. Harbiye Nezaretinin dolayısıyla İttihat ve Terakki hükümetinin bu kararının şeriata aykırı ve dine karşı bir muhalefet olduğunu mitingde konuşmacılar ifade ettiler. Ve bu arada Bediüzzaman oraya gitti ve söz alarak şeriatla meşrutiyetin birbirine zıt şeyler olmadığını, dolayısıyla Harbiye Nezaretinin bu kararının gayrimeşru ve dine muhalif bir karar olmadığını söyledi ve talebeyi teskin edip dağıtmaya muvaffak oldu. Bu miting yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz dokuz Cumartesi günü gerçekleşmiş. Tanin Gazetesi'nin yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz dokuz tarihli dünkü miting başlıklı haberinde yer almış. Beyazıt'taki talebe içtimaı kısaca böyle cereyan etmiş. Bir de Ayasofya Mevlidi var. Orada da yine Abdülbaki Çimiçin yazısındaki bilgileri aktaralım. Bediüzzaman Hazretleri İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti tarafından on iki Rebiülevvel bin üç yüz yirmi yedi, yirmi bir Mart bin üç yüz yirmi beş, Miladi üç Nisan bin dokuz yüz dokuz günü Ayasofya'da okutulan Mevlid'de davet üzerine bir nutuk irad etmiştir. Volkan Gazetesi'nin cumartesi günkü nüshasında Lütfi isimli bir zatın yazısında Mevlid hakkında şu ifadeler var. Ayasofya Mevlidi üç Nisan bin dokuz yüz dokuz Alaturka saat dört buçukta Cami-i Şerif'te olmaya başlamakla başladı. Öğle namazı kılındı. Namazdan sonra mevlid okundu. Mevlidten evvel İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti azasından Bediüzzaman Said Kürdi temenniyat-ı mahsusamızla, kendisinden özel olarak talepte bulunmamızla kürsü hitabete çıkarak, konuşma kürsüsüne çıkarak bir nutku manidar, manidar bir nutuk irat buyurdular. Aynı gazete beş Nisan bin dokuz yüz dokuz günkü nüshasında Ayasofya Mevlidi ile alakalı olarak Derviş Vahdeti'nin yazısında şunları yayınlamış. Saat üçten Alaturka saat itibaren etrafımızla bir cümle meduvin, davetliler ve ahali İslamiye ellerinde cemiyetimizin, İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti'nin bayrağı olduğu halde fevç fevç akın akın gelmeye ve Cami-i Şerife dolmaya başlamışlardı. Saat dört raddelerinde Talebe-i Ulum Cemiyeti'nin önünde Bediüzzaman Said Kürdi Hazretleri olduğu halde dış kapıda her gelene muntazır olduğumuz gibi müşarun ileyhi de bulunduğumuz noktada istikbal etmiş, karşılamış idik. Hazreti Kürdi bizi görünce dayanamadı, güya ki aşık maşuka kavuşur gibi birbirimize sarıldık ve el ele vererek Cami-i Şerif'e gittik. Talebe-i Ulum'un başlarındaki sarıklar, nur gibi beyaz, çiçek gibi ruh efza, hele bunlardaki terbiye-i diniye kendilerine başka bir güzellik bahşediyordu. Bizim Hazret yani Bedi-i Alem İslamiyet o Kürt elbisesiyle, o Kürt tavrı kahramananesiyle, daima taşıdığı belindeki hançeriyle kürsüyü hitabete, kürsüye çıkması kendisinden rica olunduğundan kemali salabetle kürsüye çıkarak ve kaim olarak ayakta bir nutku beli, beli bir nutuk irat buyurmuşlardı. Nutku zapt edemedik, kaydedemedik fakat gelecek nüshalarımızın birinde müşarun ileyhten Bediüzzaman'dan tamamını alıp neşredeceğimizi ümit ederiz Derviş Vahdeti. İşte bu ifadelere göre Mevlid tarihi kesin olarak belli ise de Mevlid İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti'nin kurulduğu günde değil, İstanbul Merkez Binası'nın açılışı münasebetiyle yapıldığı katidir. Nitekim Volkan Gazetesi on bir Mart bin dokuz yüz dokuz tarihli nüshasında İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti'nin o günde kurulduğunu yazdı. Ayasofya Mevlidi Hicri bin üç yüz yirmi yedi Rebiülevvel ayının on ikinci gününe tevafuk ediyordu. Ayasofya'da yapılan bu büyük içtimada elli binden fazla kişi toplanmış. Ki Ayasofya'da kırk bin adama nutkunu dinlettiren diye bir ifadesi var üstadın. Ve Bediüzzaman bu elli bin kişilik cemaate hem de çeşitli fikir sahiplerinden ve farklı niyetler taşıyan bir sürü insandan müteşekkil bir kalabalığa hitap etti. Herkes pür dikkat üstadı dinliyordu. Çok açık olarak pervasız ve endişesiz bir şekilde nutkunu irad ediyordu.
Bazı rivayetlere göre Bediüzzaman'ın arkadaşlarından bir zat cami giriş kapısına yakın bir yerde oturmuşken onun pervasız ve celadetli, cesur nutkunun bazı cümlelerinden dehşet almış. Tam o sırada Bediüzzaman kabri kalpten hakaik çıkıyor, namahrem olanlar nazar etmesin demiştir. Bu ifade dinleyiciler arasında hafiyelik yapanlara bir cevap olduğu gibi sözlerinin şiddet ve celadetinden dehşet alanlara da bir çeşit cevap teşkil ediyordu. Bediüzzaman bin dokuz yüz otuz beşte Eskişehir Mahkemesi'ne yaptığı müdafaada bilmecburiye yad ettiği hizmet-i diniye ve milliyelerinin bazıları arasında Ayasofya'daki o tarihi günü ve nutkunu da yada getirmişti. Bediüzzaman'ın o muhteşem mevlidde muazzam cemaate karşı irad ettiği nutkunun tam metni hakkında maalesef bilgi yoktur. İki saatlik bir konuşmanın ve elli bin kişilik bir topluluğa hitaben irad edilen bir nutkun elbette o nispette çok muazzam hakikatleri ihtiva etmiş olması lazımdır. Ayasofya Mevlidini bizzat idrak etmiş meşhur Mevlidhan Hafız Ali Rıza Sağman da şöyle diyor: bin dokuz yüz dokuzda Ayasofya Camii Şerif'inde okunan bir mevlidde Musullu meşhur Hafız Osman'ın okuduğu mevlid ile Bediüzzaman'ın kürsüde ayakta irad ettiği mevize şaheser idi. Bu bilgiler üstadın bahsettiği olayların cereyan ediş şekli hakkında bir miktar aydınlatıcı oluyor ve üstadın yaptığı hizmetlerin büyüklüğünü daha iyi anlamamıza vesile oluyor. Devam edeceğiz inşallah.